Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere ahlatçı yatırımda neler oluyor? Bunun üzerine kısaca bilgiler vereceğiz. Biliyorsunuz yaşanan büyük bir borsa operasyonu oldu. Manipülasyon üzerine gerçekleşen ve bundaki en büyük aracı kurumlarından birisiydi ahlatçı yatırım. Evet, yasal uyarımızı yapalım arkadaşlar. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir kesinlikle. Ve bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Yani zarar edebilirsiniz. Biz burada muhabbet ediyoruz. Sadece fikirlerimizi söylüyoruz. Evet, borsa takipçilerinin ve yatırımcılarının bildiği gibi arkadaşlar, ahlatçı yatırım son zamanda yapılan borsa operasyonunun baş aktörlerinden biri ve bu operasyonun merkezinde bulunuyor. Bu yapılan tarihi manipülasyonda neredeyse merkez üssü olarak kabul edebiliriz bu aracı kurumu. Haliyle bu aracı kurumda ve diğer aracı kurumlarda da hasarlar ortaya çıkmaya başladı. Bildiğiniz gibi Gedik Menkul'ün yaptığı bir yoldan, yaptığı bir sermaye arttırımı vardı. Ahlatçı yatırımda sermaye arttırımı yapıyor. Ve bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Bunu inceleyeceğiz biraz. Yani daha ne kadar bu şirketlere kafamızda olumsuz şeyler olabilir, pozitif şeyler olabilir. Bunu sadece bilgilendirme amacıyla veriyoruz. Paramedya'nın bildirdiğine göre arkadaşlar, Gedik Menkul'den sonra yapılan operasyonun merkezi olan Ahlatçı Yatırım'da sermaye artırımı için SPK'ya başvuru yaptı. Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar. Ahlatçı sermayesi neredeyse 12 kat arttırarak 600 milyon liraya çıkaracak. Şirketin daha önceki sermayesi sadece 55 milyon lira idi. Yani neredeyse 12 kat. Bu yaşanan büyük sorunla birlikte bildiğiniz gibi birkaç aracı kurumda nakit sermaye sıkıntısı oluşmuştu. Bu kuruluşlardan ilk olarak Gedik Menkul sermaye yapısını korumak ve güçlendirmek amacıyla sermaye avansı koymuş ve SPK'ya başvurusunu yapmıştı. Peki nedir sermaye avansı? Bununla da ilgili de konuşalım birazdan. Gedik Yatırım'ın açıklamasında faaliyetlerine daha güçlü devam edebilmesi ve gerekli işletme sermayesi ihtiyacının karşılanması için 177,4 milyon lira olan sermayesini 505 milyon liraya çıkarma kararı almıştı. Ve bu karar 30 Eylül'de arkadaşlar Gedik Yatırım yaptığı açıklamaya göre olağan dışı volatiliteyi kaynakları ortaya çıkan gelişmeler nedeniyle Gedik Yatırım'la ilgili müşteriler arasında yapılabilecek, oluşabilecek alacak bakiyesi oluştuğu bildirisi yapılmıştı. Peki sermaye avansı nedir? Yani ahlatçıdan önce Gedik'in yaptığı nedir sermaye avansı? Gedik Yatırım'ın yaptığı sermaye avansı genellikle grup içi şirket olarak, yani arkadaşlar faizsiz ya da cüzi faizlerle şirkete borç vermektir.
Veren kişi mevduat ya da farklı gelirlerden elde edeceği bütün faizleri aslında şirkete bağışlar. Bu faizden ne yapar? Vazgeçer arkadaşlar. Evet. Bunu daha önceki videomuzda da işlemiştik. KonTR yapmıştı biliyorsunuz. Borsa hisse senedi olarak şu anda çok büyük gelişmekte olan bir hisse. KonTR yatırımcıları, yani baş aktörleri olan şirketler, şirket sahipleri 80 milyon liralık bir para hisselerini sattılar ve bu hisselerinden gelen parayı da şirketin teknolojisini geliştirmek için KonTR şirketine faizsiz olarak borç olarak vermişlerdi. Bu da aslında dolaylı yoldan bir tür nedir? Sermaye artışıdır ve faizsiz olarak verilmesi de önemlidir. Ve bu da KonTR'nin hisselerini arttırmıştır. Evet, biz tekrar Ahlatçı'ya geri dönelim. Evet, bu manipülasyonun baş aktörlerinden olan Ahmet Ahlatçı'nın sahip olduğu Ahlatçı Yatırım Menkul Değerler SPK'ya sermaye artırım başvurusunda bulundu. Bu arttırım başvurusunda SPK olumlu buldu ve işte yapılan SPK arkadaşlar. Ahlatçı Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi'nin sermayesini 55 milyon TL'den 600 milyon TL'ye arttırmasına izin verilmesi talebiyle yapmış olduğu başvuru olumlu karşılanmıştır. Evet, aynı şekilde Gedik Yatırım gibi Ahlatçı da sermaye artırışı yapıyor. Demek ki bu manipülasyondan hayli etkilenmiş bu firmalar arkadaşlar. Bu yönüyle dikkat etmek gerekiyor. Evet arkadaşlar, bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Bu manipülasyondan ortaya çıkan hasarların iki aracı firma tarafından hasarları temizleme zamanıdır. Şimdi bu da sermaye arttırımı noktasında olacaktır. Ve SPK da bunları kabul etmiştir. Evet, yatırım tavsiyesi olmadığını tekrarlayalım. Kendi fikrinizi özgür derdinize göre aracı kurumlarınızı seçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. 2-3 gün videolarımıza ara vermiştik. Başka bir şehre gitmiştik, yani tatile gitmiştik. Şimdi tekrar videolarımıza devam ediyoruz. Günlük videolardan haberdar olmak istiyorsanız ve borsa ile ilgili, kripto ile ilgili, ekonomi ile ilgili, para ile ilgili bilgi almak istiyorsanız lütfen lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açınız. Bol kazançlar efendim.